Aziz pek değerli cemaat-i Müslüman, hutbemizin mevzuu kadının önemi ve değeri hakkında olacaktır muhterem cemaat-i Müslüman. Allah kadınların toplum içerisinde korunup yapılanmaları, hak ettikleri saygı ve sevgiyi görmeleri için toplumsal alanda alınması gereken tedbirleri Kur'an ayetleri ile bize bildirmiştir. Cenab-ı Allah kadınlarımıza şefkatli davranmamızı emrediyor muhterem cemaat-i Müslüman.
Bulabilsek de şefkatimizi göstersek.
Ya Kobracığım, aşağıya akşam gazino açılmış, gidelim bugün.
Gidelim mi?
Cebimde de 100 euro var. Bunlar ikisi birbirine değdik sıra şase yapıyor. Bunları bir heder edelim. O paralar bende durur.
Kaşıntı mı yapıyor onlar?
Bunlar kaşıntı yapıyor, alerji yapacak.
Sıkar tabii, doğru.
Sıkar. Beni de sıkar, sen de sıkar.
Cebinde durursa alerji yapıyor değil mi?
Cebimizde, aklımızda duracağına içimizde dursun. Akşam gidelim. Güzelce bir oynayalım meyhanede. Bir gezelim. Bir sürü de karı gelmiş diyorlar ha. Hele bir tanesi bir varmış, bir kıvır diyormuş, bir kıvır diyormuş. Allah seni beni inandırsın, herkes inandırsın. Neymiş be o? Fıstık gibi eğlenelim, yiyelim, içelim, gelelim. Bizim hakkımız değil mi lan Kobra?
Bir de biz yaşarız. Herkes hep ağlar edelim.
Sen adamın hedesisin, vallahi sen adamın hedesisin. Atmaca gözlü Kobra. Şuna bak gözlere.
Tamam Mithat'ım, gidelim bu gece o şey paraları öldürelim verelim.
Gide. Telef edelim gelelim. Bir yiyelim fıstıklar gibi, eller gibi, ağalar gibi bir de biz yiyelim içelim.
Artık öyle marpet olsun.
Arpadan olsun gidelim.
Gidelim be kardeşim.
Bu benim kartım. Üstünde telefonlarım, her şeyim yazıyor. Hüyüklü Mahmut dayıyı everdim. Ondan sonra Kuduracılı Ramazan dayıyı everdim. Budaklı Hüseyin dayıyı everdim. Onların sevabını aldım. Sana da bir yardımcı olmak istiyorum.
Ha, sağ ol, Allah razı olsun. Buna da bir avrat bulup geleceksin, öyle mi?
İnşallah, inşallah 2000 lira verirsen ben sana bir Azerbaycanlı bir kadın getireceğim.
Nereden bulup geleceksin? Tamam, 2000 lirayı verdim sana. Güvenerek verdim. Avradı getirip bana teslim edecek mi?
Teslim edeceğim tabii ya. Teslim etmez olur mu?
Tamam. O zaman parayı sayalım biz. Başka bir şey var mı?
Başka başka var.
Ne var daha?
Şimdi 2000 lirayla iş bitmiyor dayı. 2000 liraya 10.000 lira daha lazım.
İşlen yavrum sen beni kudurtacak mı ya? Delirtecek mi? Etme gitme ya. Bunu bir şeyler düşün ya.
Öyle deme dayı. 2000 sadece pasaport, vize, geliş gidiş masrafı. Böyle 2000'e kim bulmuş bir karıyı? De Azerbaycan'dan getireceğiz.
Çok yavrum, bu kadar pahalı mı avradı ağzına tükürdüm ya? Böyle.
Ver şu parayı. Kalan ömründe bir yaşa be. Yaşa.
İnşallah. Asıl olursa bir yaşayalım bakalım.
Yaşa.
Son yaşlarımızı.
Tabii canım. Ne olacak? İşte geldik gidiyoruz ya.
Tamam kartın da elimde, ben seni ara bulurum gelmeye versen.
Gidiyoruz. Tamam. Tamam dedeciğim.
Ha, anladın mı? Vereyim 2000 lirayı.
Ver.
Hayırlısı Allah'tan. Nasıl güzel zor para kazandığım için böyle kaç tane sargıya ayırdım. 2, 3, 4, 5.
Bu Allah canını almasın. Namussuz, uğursuz.